Yarışmalarda iyi değil. Ee, gelecek sene, gelecek sene, gelecek sezonda antrenmanlar farklılaşacak. Bazıları da yeni gelenler var ya, onlar da antrenmanı kaçırmasınlar. Çünkü sezon e, değiştiği için. Hazır. Atletizm hayatımda hep madalyalarla, başarılarla zamanım geçti, günüm, günüm geçti. Ee, Türkiye şampiyonlukları gördüm. Uluslararası şampiyonluklarım var. Milli takımda antrenör olarak görev yaptım. Niğde Üniversitesi B S U bölümünü bitirdim. Öğretmenlik. Ee, ve üniversite döneminde de sporculuk yaptım. üç bin olsun, üç bin, beş bin olsun kulüplerde yarıştım. En iyi e, performans gösteren sporcu oldum. Ve bu hayatıma da yansıdı.
Ebrar ne yaptın yarışı? iki bin üçte üniversiteyi bitirdiğim zaman e, antrenörlük yapıyordum. Atletizm antrenörlüğü. Fahri olarak. Bizim bir tane hocamız vardı. Buraya antrenör olarak Kayseri'ye gelmemi istedi. Aksaray'da önce antrenörlük yapıyordum. Ee, burada çalışmamı, kendi memleketime yararlı olmamı istedi. Ben de onun sayesinde işte Kayseri'ye dönüş yaptım. Fakat bir türlü antrenörlük işi olmadı burada Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde. Olmayınca e, ben de çalışmak zorundaydım. Ailemi geçindirmek zorundaydım. Arkadaşların tavsiyesi üzerine başladım. Ondan sonra da mecburen bırakamaz olduk. Ee, şey olarak ustası oldum. Ee, sürekli taşlarla iç içe her türlü kesimini yaptım. Atölyede, sonra fabrikada e, çeşitli makineler kullandım. Sürekli ona rağmen içimizde üfte kalmasın diye, bu ülkeye vefa borcumuzu ödemek için, bilgi birikimlerimizden yararlansın diye e, gençler yetiştirdim. E, fabrikadan arta kalan zamanlarımda. Ondan dolayı da ben bu işe isteyerek başlamadım açıkçası. Ailemi geçindirmek zorundaydım. O yüzden başladım. O, bu işin içinde kalmamı sağladılar. Ee, biz de o yüzden bırakamak, bırakmak zorunda, e, bırakmak düşündüğüm halde bırakamadık yani. Bir, bir türlü nasip olmadı. Demek ki ekmeğimizi taştan çıkarmamız gerekiyormuş. Bunu da e, yaşayarak, deneyerek gördük. Ama ho- hobimizden ya da kendi sevdiğim branştan da ayrı kalmadım. E, olimpiyatta olsun, şeylerde olsun, e, dünya şampiyonu olsun, Avrupa şampiyonu olsun, bunları yetiştirmeyi başardım. E, zamanım olmamasına rağmen, zamanımız olsaydı, bu işin şeyin içinde olsaydık belki antrenörlüğü daha kaliteli, daha iyi üst seviyede sporcular da yetiştirirdik ülkemiz adına. O zaman seneye hazırlık yaparız. Birazcık interval çalışırız ondan sonra. Bazen de düşünüyorum şey olarak, gönüllü olarak yapıyorum. Bir şey olarak, bir birey olarak ya da bir kendim zaman ayırmadım. Şimdiye kadar düğünler olsun, akrabalarımın özel günleri olsun. Bunların hafta sonları da çalıştığım için çoğuna da iştirak edemedim. Bazen arkadaşlarım özel günlerine gidemedim. Çocuklarla ilgilendiğim gün olduğu için. Özellikle akşamları öğrenciler yetiştirdiğim için her gün yılın üç yüz altmış beş günü antrenmanda vakit geçiriyorum. İş, özellikle özel e, sektörde çalıştığım için zamanım orada dolayı çok kısıtlı.
Ee, ve bunun kısıtlı bir tarafını da zaten öğrencilere harcıyorum. Bazen de yılmışlık oluyor. Ee, bırakıp gitmek istiyorum. Bazen e, bırakayım bu işi diyorum. Ama maalesef e, bazı yeni alttan gelen öğrenciler var. Bunların hayatlarına dokunmak bazen de mutlu ediyor.
sekiz yıldır başladığımdan beri Muzaffer Hoca ile çalışıyorum. Evet, çalışıyor. Geç, bazen geç geliyor ama e, yine de işine gidiyor, yine de yanımıza geliyor. Bazen hatta e, onun da kendi işinden dolayı sakatlıkları oluyor ama hiçbir zaman mahrum etmiyor bizi, her zaman geliyor. Muzaffer Hocamız sabahtan akşama kadar hani çalışıyor, hiç evine uğramadan, çocuklarının yanına gitmeden bizim yanımıza geliyor ve üç saatte bizimle vakit geçiriyor. Ya bu anlamda hani bize çok fedakarlık sağlıyor aslında.